Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Geçen derste bu kelimeleri hepsini aldık ve ezberledik. Bu ders bazı noktaları anlatacağım. Yazma dersi olsun ya da harekelendirme dersi veya da harekesiz okumak. Bazı noktaları sabit ve mantığını olduğu için mantığını anladıktan sonra karıştırmıyorsun ve tereddüt etmiyorsun ve emin oluyorsun. Hadi başlayalım. Tacir kelimesini T neden okuduk? Med varsa bu elif med, yani uzatma. Bu uzatma olduğu zaman kesinlikle önceki harf onun sesini alıyor. Onun için T demeye mecburum. O zaman kesin elifle uzatma geldiği zaman önceki harf her zaman harekesi fethadır. Yani üstün. Muhamiyetun veya da pratik söyleyelim. Muhamiye. Pratik de biliyorsunuz son haraka vermiyoruz pratik konuştuğumuz zaman. H burada elif medinin sesini aldı. Aynı tacir gibi. O zaman biz bu kuralı öğrendik. Bir med varsa, uzatma varsa bakın H demeye mecburum yüzde yüz. Sonra muhamiye. Buradaki y sukunlu y var, bir de fethalı y var. İki tane çünkü şedde var. Yani demek ki iki tane y var. İlk y sakin olduğu için, yani sukun aldığı için, harekeye almadığı için sesini mime verdi. O zaman bu da bir kural. Y harfi sakin geldiği zaman önceki harf kendi sesini veriyor. İkinci y neden fetha aldı? Burada bir kural var. Kabalı T'den önceki gelen harf her zaman fetha alıyor arkadaşlar. Ve kabalı T bir kadın ifade ediyor. Yani kelimeden kaldırırsak muhamiy bir erkek avukat ifade eder. O zaman kadın avukat Arapçası muhamiye, muhamiyetun, muhamiyetin, muhamiyeten fark etmez. Ten, tin, tün. Bunlar i'rabla ilgili olan durumlar. Onları tam detaylı ayrı bir videoda neden tün bazen gelir, neden tin, neden ten, bunların sebebini öğreneceğiz.
Mühendis kelimesi olduğu şekilde ezberleyeceğiz. Orada bir kural yok. Tabip doktor demek ve burada B harfi Y sesini aldı. Burada bir uzatma olduğu için bakın tabib yani B sesini Y'den aldı. Muallimetun. Muallime mim harfi burada. Neden fetha aldığını sebebini biliyoruz. Kapalı T'den önceki gelen harfi unutmayalım. Her zaman fetha alır. Bunlar ne zaman bize faydası oluyor? Harakalendirmek için bir soru gelirse karşıma veya da bir harf harekasını tam emin olmadığım zaman med elif yani uzatma elif ve uzatma y ve uzatma vav e, ve kapalı T bizi yardım ediyor. Şimdi aileden bu kelimeleri aldık. Ummi, ebi, ahi, hali, haleti. Burada bir şey fark ettiniz mi? Hepsinin son harfi Y harfi. Bu Y harfi kelimenin aslında değil arkadaşlar. Yani ummun ya da üm böyle bu şekilde bir anne demek. Ummi, bu Y benim ifade ediyor. Ummi benim annem. Ebi babam. Ahi erkek kardeşim. O zaman ben buradaki Y benim ifade ettiğini dikkat etmem lazım. Hali benim dayım. Haleti. Bakın aynı sistemde aynı şekilde hepsi gidiyor. O zaman bu kelimeleri hepsini tek bir anne yani anne herhangi bir anne ümmün, üm veya da ab, ah, hal bir dayı, hale, haletun bir teyze. Fakat y geldiği zaman benim ifade ediyor.
O zaman bunu da dikkat edelim. Bu y bir zamirdir ama muttasıl zamir, yani birleşik bir zamir benim ifade ediyor. Yani herhangi bir isimde birleşirse benim. Mesela beyt ev ya, beyti dediğim zaman benim evim. O zaman bu y benim ifade ediyor.
Buraya da bir bakalım. Ammeti, onun aslı amme yani ammetun. Kapalı T yazdığım zaman eğer harakelendireceksem kapalı T o zaman ammetun değil mi? Tu bak. Fakat eğer sukun alacaksa amme bir heh gibi oluyor. Bunu çok dikkat edelim. Mesela bakın burada mesela muhamiye bak yeh. Burada neden? Orada durdum. Orada bir sukun var. O zaman bir heh gibi sesi çıktığını dikkat edelim.
Muallime. Bakın mesela imla dersi yani yazma dersinde muallime dediğim zaman muallim yazıyorlar. Ama burada bir mimden sonra bir h varsa o zaman kapalı T olduğunu kesin. Ammeti, amme bir hala, ammeti benim halam. Ammi amcam, ammun am. Bakın bu bir amca. Cedde. Bakın ceddetun, ceddetin, ceddeten hiç fark etmez. Bu kapalı T Y ile birleştireceğim diye açtım. O zaman yazma dersiyle ilgili heh böyle kapalı T geldiyse ve bir yazma dersinde de ben birleştireceksem eğer o kapalı T'yi muhakkak açıyorum. Ondan sonra arkasındaki gelen harf ekliyorum. Aynı cedde, ceddeti benim nenem ya da büyük annem.
Çünkü baba anne ve ya da ana anne böyle bir fark yok Arapçada.
Hepsi büyük anne deniyor. Ceddi dedem, ceddun bir dede.
Talib. Neden ta dedim? Evet, uzatma olduğu için elifle onun için fetha verdik. Ve bu şekilde ezberledik zaten. Ve e, ezber olarak talip öğrenci, erkek bir öğrenci demek. Talibe, talibetun kız öğrenci. Elifle uzatma geldiği için ta harfi fetha aldı, yani üstün aldı. Ve B harfi burada talibe. Bakın B, bu da kesinlikle kapalı T olduğu için. Ve bu kapalı T durakladığımız zaman ya da pratikte konuştuğumuz zaman bir H gibi çıkıyor. Orada yazarken hemen ayırıyorum ki bu açık kesinlikle bir T değil. Sadikati, sa, di, kati. Del, bakın Y harekesini aldı. Çünkü orada sakin bir Y yani uzatma. Sadikati. Bakın ti yani del harekesi kesre çünkü Y var arkasında uzatma ve D harfi kesre alıyor, arkasındaki Y o kesreye verdi. Asdiqai. Bakın K dedim ve I dedim. Asdiqai.
Sıfatlara geldik. Sıfatlar aynı şekilde eğer kapalı T gelmezse muzekkerdir, yani eril için. Eğer kapalı T gelirse o zaman muannes yani dişil. Neşiton. Bu şekilde ezberliyoruz. Ne, şi. Neden şi dedik? Evet, çünkü y var. Aktif demek. Keslane, keslanetun. Tembel demek. Bu şekilde ezberliyoruz. Ke, kes, la. Burada bakın lam elif dediğimiz iki harf. Hem lam hem arkasındaki uzatma elif. Onun için lam harekesi fetha geldi. Kesla. Ondan sonra kapalı T'den önceki her zaman fetha gelir. Keslane. Burada çok önemli bir noktaya söyleyeyim. Eğer iki harekeye görürseniz ortasındaki harf hiçbir harekeye gelmezse kesinlikle cezim yani sukun var orada. Kes, L. Bakın kef harekesini biliyorum. K, L, sin cezim oldu. Buraya da bir bakalım. Mim harekesini görüyorum. T harekesi de var. Fakat cim harekesi de yok. O zaman sukun olduğunu eminim. Müştehid ev müştehidun çalışkan demek. Muzekker bir kelime ve bu şekilde ezberliyoruz. Cemiletun. C, mi. Bakın mi, le, cemile, cemile. Artık tam oturtturduk. Bakın Y'den önceki geldi. Y uzatma olduğu için mim harekesini aldı. Ve lam kapalı T arkasındaki gelirse eğer fetha, aynı zamanda fetha gelir ve bunu artık öğrendik. Ama unutmayalım, kesinlikle eğer biz ezberlediysek bir kelimeye hiçbir daha onun harekesine ihtiyacımız olmayacak. Aynı böyle Türkçe harfleri de hiçbir haraka olmadığı ama onun sesini biliyorsunuz. Ve bu hafızanızda da kalıyor. Aynen bu şekilde Arapçaya öyle olacak. Pes etmeyelim, devam edelim, çok dinleyelim, çok okuyalım. Rabbim inşallah yardımcınız olacak. Ve bu şekilde bugünkü dersimiz bitti. Başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.